Uyanayım bari. Sabah olmuş. Aa evet, sabah olmuş. Saat kaç? Hmm. Neyse ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Yıkadım. Kendime yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Çok acıktım. Ne yapsam? Yumurta yapayım. Alayım yumurtamı. Kapatayım dolabımı. Hemen ocağı hazır, ocağı açayım. Bu olana kadar bekleyeyim. Heh, oldu. Ocağı hemen kapatmam lazım. Alayım tabağımı ve salona gideyim. Oturayım da tabağı ko- tabağımı masaya koyayım da güzelce yiyeyim afiyetle. Hemen kaldırayım yemeğimi. Ben bir en iyisi duşa gireyim. Şuradan kıyafetin havlumu alayım. Bir dakika. Sanki bugün benim iş görüşmem vardı. Çabuk olmam lazım. Saat birde iş görüşmem başlayacak. Hemen gireyim banyoya. Suyumu açayım. Açtım. İlk önce şampuanlayayım kendime. Heh. Şimdi köpüklemem lazım. Sabunumuzu aldık. Bunu da aldım. Heh. Köpükleyebilirim artık. Köpükledim. Şimdi biraz şey yapayım. Çıkmam lazım hemen. Saat şu an kaç olmuş bilmiyorum. Hemen gitmem lazım. Hemen hazırlanayım bari. Ne giysem? Şunu giyeyim bari. Güzel olur. Şapkamı da takarım.
Heh, taktım. Hemen gitmem lazım beni. Ben. Görüşürüz arkadaşlar. Devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.